Sıralamadayız arkadaşlar. Sizlerden şu anda yüklenmenizi rica ediyorum. C2 liginde şu anda sıralamadayız ve bir bilim yayını lütfen globalde artık birinciliğe yükselsin. Uy, yoruldum ha. Telefon düştü. Bir saniye, bir saniye. Hemen o şarkıyı çalamaz. Interstellar çalarım. Batu Bey teşekkür ederim desteğin için. Bir şey vardı, ne vardı? Söyleyin, bir şey varsa söyleyin. Bakın şu anda ay yüzeyinde gördüğümüz ovalar ve dağlar var ve bu çok önemli bir şey. Hatta biraz daha yakınlaştırayım. Bu gördüğümüz görüntüler çok önemli görüntüler çünkü ay yüzeyindeki bu kadar yakından görünen kraterler hiçbir zaman olmamıştı hiçbir teleskopla. Görüyor musunuz ay yüzeyindeki çıkıntıları, girintileri? Bu görüntüyü nasıl elde ediyorum? Teleskop var kardeşim. Bir de telefon var. Onlarla elde ediyorum. Ya ben daha sizin için ne yapayım? Sen daha sizin için ne yapayım canım izleyicilerim? Ayın daha neresine gireyim be? Beyt 21 teşekkür ediyorum abi. Şimdi son teklifimi sunuyorum. Hadi bana görüldü atın da göreyim. Son teklif. Dinliyor musunuz son teklifimi? Abi sence uzaylılar gerçek mi? Bence başka yaşam formları gerçekten var. Orsoi teşekkür ediyorum abi desteğin için. O nasıl bir hediyeydi ya öyle? Sema teşekkürler desteğin için. Teklifim geliyor. Teklif sunuyorum arkadaşlar. Bana görüldü atarsanız bu sefer pişman olursunuz. Çünkü bana 3 tür görüldü atıyorsunuz. Gelsin. Satürn ve halkaları ve yanındaki Titan'ı seyredelim. Çok net bir şekilde seyredelim. Beytini bir abi teşekkür ediyorum. Çok net bir şekilde seyredelim. Sonra da yavaş yavaş artık meteor yağmurları yayınına geçelim. Satürn ve halkalarını seyredelim mi? Titan'ı da, uydusunu da seyredelim. Olur mu? Hadi. Hadi bakalım. Beyt 21 abi teşekkür ediyorum desteğin için.
Hadi hadi hadi, şey yavaştan çıkardım teleskobu.